Merhaba sevgili fatamatik izleyenleri, hoş geldiniz. Bu videomuzda Işıl İpek Ortaokulu'nun hafta sonları yapmış olduğu kazanım değerlendirme sınavı 6. sınıf matematik sorularını çözeceğiz. 4. haftadayız. Kağıdı kalemi hazırlayın, başlıyoruz. Birinci sorumuzda bir bakkalda her birinde 3/4 kilogram şeker bulunan paketlerden 3 tanesi satılıyor. Satılan şekerler kaç kilogramdır diye sormuş. 3 tane var. 3 çarpı 3 bölü 4 olması gerekiyor. Çünkü paketlerimiz 3 bölü 4 kilogram ve 3 paketimiz var. 3 çarpı 3 bölü 4. 3'ün paydasında 1 varmış gibi düşünüyoruz. Pay çarpı pay yani 3 kere 3 9. Paya. Payda çarpı payda 1 kere 4 4. Payda yazılıyor. 9 bölü 4 olması gerekiyor. Bakıyorum şıklarıma, 9 bölü 4 var mı? Yok. O zaman bu bileşik kesiri tam sayılı kesire çevirmem gerekiyor. 9'u 4'e bölerek bu işlemi yapabilirim. 9'un içerisinde 4 2 defa var. 2 kere 4 8, kalan 1. Tam kısım burada, payda burada. 2 tam 1 bölü 4 olması gerekiyor. Bakıyorum hangi şıkta var? B şıkkında var. Doğru cevabım Balıkesir. İkinci soruya geçtik. 3 pastadan her birinin 3 bölü 4'ü yenmiştir. Yenilen pasta miktarı ne kadardır diye sormuş. Yenilen pasta miktarını yine 3 ile 3 bölü 4'ü çarparak buluyoruz. Yine 3 çarpı 3 bölü 4, 3 bölü 1 çarpı 3 bölü 4, 9 bölü 4 oluyor. Yine 9 bölü 4 sayısı şıklarda olmadığı için 9'u 4'e bölüyorum. 2 kere 4 8, kalan 1, 2 tam 1 bölü 4 oluyor. Yine cevabım 2 tam 1 bölü 4. Doğru şıkkım Çanakkale. Üçüncü soruya geldik. Ezgi 2 el işi kağıdının her birinin 1 bölü 3 kadarını görsel sanatlar dersinde kullanmış. Ezgi el işi kağıtlarının ne kadarını kullanmıştır diye soruyor. 2 el işi kağıdının her birinin 1 bölü 3'ü. 2 tanesinin. O zaman 2 çarpı 1 bölü 3 yapacağım. 2'nin paydasında 1 var. 2 kere 1 2, 1 kere 3 3. Doğru cevabım 2 bölü 3. Doğru şıkkım Adana. Bu işlemi toplama yaparak da bulabiliriz. Her birinin dediği için 1 bölü 3'ü 2 defa toplarız. 2 bölü 3 olur. Yine doğru cevaba ulaşmış olurum. İkinci soruda da aynı işlemi yapabilirim. 2'ye bakalım bir daha. Buraları silelim.
Şimdi bakın 3 pastadan her birinin 3 bölü 4'ü yenmiş. O zaman 3 bölü 4'ten 3 tane var. Artı 3 bölü 4 artı 3 bölü 4 şeklinde yapabilirim. Paydalar aynı. 4. Payları topluyorum. 3 3 daha 6, 3 daha 9. Yine bakın 9 bölü 2 sayısına ulaşabilirim. İsterseniz bu işlemleri bir de modelle gösterelim. Bakın burada 3 bölü 4'ün modeli var. Bu modelden 3 tane oluşturursam toplam elde edeceğim birim kesirler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine 9 bölü 4 sayısına ulaşabiliyorum. Dördüncü sorudayız. Bir aile kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeklerinin her birinde 1 tam 1 bölü 2 ekmek yemiş. Bu aile bir günde ne kadar ekmek yemiştir diye bize soruyor. Bir günde tam 3 adet yemek yiyorlar. Kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeği olmak üzere 3 tane. O zaman 3 ile 1 tam 1 bölü 2'yi çarpmam gerekiyor. Tam sayılı kesir ile tam sayıyı çarpamam. Ne yapmam gerekiyor? Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmem gerekiyor. 1 kere 2 2, 1 daha 3. 3 bölü 2'ye döndü. 3'ün paydasındaki görünmeyen 1'i yazdım. 3 kere 3 9, 1 çarpı 2 2. 9 bölü 2 cevabım olacak. Şıklara bakıyorum ama şıklarda 9 bölü 2 yok. Hemen 9 bölü 2'yi tam sayılı kesre çeviriyorum. 9'un içerisinde 2 4 defa var. 4 kere 2 8. Kalan 1. 4 tam 1 bölü 2. Doğru cevabım, doğru şıkkım ise Denizli. Beşinci sorudayız. Ayşen arkadaşlarına ikram etmek için 4 kilogram unun 3 bölü 4'ü ile pasta yapmıştır. Ayşen ne kadar un kullanmıştır diye sormuş. 4 kilogramın 3 bölü 4'ünü bulabilmek için 4 ile 3 bölü 4'ü çarpmamız gerekiyor. İsterseniz bunları hemen şu şekilde sadeleştirebilirsiniz. 3 bulabilirsiniz. İsterseniz de 4'ün paydasındaki görünmeyen biri yazıyoruz. 4 kere 3 12, 4 kere 1 4, 12 bölü 4 3 şeklinde de bulabilirsiniz. 6. soruya geldik. 2 bölü 7 ile 1 bölü 5'i çarpmamızı istiyor bizden. Çarpalım. Çapraz bakıyorum. Sadeleştirme yok. Altlı üstlü bakıyorum. Yine yok. Pay çarpı pay. Payda çarpı payda yapıyorum. 2 bölü 35 doğru cevabım. Doğru şıkkım ise Adana. 7. sorudayız. 8 çarpı 4 bölü 3 işleminin sonucunu sormuş. 8'in paydasına görünmeyen biri yazalım. 4 bölü 3'ü yazalım. Çapraz Ya da altlı üstlü. Sadeleştirme var mı? Yok. O zaman pay çarpı pay 8 kere 4 32. 1 çarpı 3 3. 32 bölü 3 doğru cevabım. Peki şıklarda var mı? Şıklarda yok. O zaman 32 bölü 3'ü tam sayılı kesire çeviriyorum. 32'yi 3'e bölüyorum. 32 bölü 3. 3'ün içerisinde 3 bir defa var. 1 kere 3 3. Kalan 0. Şimdi 0'a sormam gerekiyor. 0 senin içinde 3 var mı? Diyor ki yok. 2'yi aşağı indirdim. 2'ye soruyorum. 2 senin içinde 3 var mı? Gene yok dediği için buraya bir 0 koyuyorum. Başka da indirecek bir sayım kalmadığı için yukarıdan 10 tam 2 bölü 3 doğru cevabım oluyor. Doğru şıkkım ise Çanakkale. 8. sorudayız. 3 tam 1 bölü 4 çarpı 5 bölü 7 işleminin sonucunu sormuş bize. Tam sayılı kesirlerle çarpma işlemi yapamıyoruz. O yüzden tam sayılı kesri bileşik kesire çeviriyorum. 3 kere 4 12, bir daha 13 bölü 4 oluyor. Kim? 3 tam 1 bölü 4. Çarpı, burada ben genellikle çarpma işlemlerini nokta kullanmayı seviyorum ve nokta kullanmayı tercih ediyorum. Siz de nokta kullanırsanız iyi olabilir. Sonra 5 bölü 7'yi yazdım. Bakıyorum çapraz bir şekilde sadeleştirme var mı? Yok. Pay ve payda da sadeleşme var mı? Yine yok. O zaman çarpmam lazım. 13 çarpı 5 65 yapar. 4 kere 7 28 yapar. Sadeleşme de yok. 65 bölü 28. Bakıyorum şıklarda var mı? Yine yok. O zaman ne yapmam lazım? 65'i 28'e bölüyorum. 65'e soruyorum senin içinde 28'den var mı? Diyor ki 2 defa. 2 kere 8 16. Elde var 1. 2 kere 2 4. 1 daha 5. 56. 65'ten 56 çıkarsa kalan 9 olur. 2 tam 9 bölü 28 doğru cevabım. Doğru şıkkım ise Denizli. 9. sorudayız. Parantez içerisinde bir işlem var. Daha sonra da 8 bölü 9 ile çarpmamızı istiyor bizden. Hemen parantez içini bulalım. 1 bölü 7 ile 2 bölü 4'ü toplayalım. Toplamamız için paydalarının eşit olması gerekiyor. Burayı 4 ile genişletiyorum. Burayı da 7 ile genişletiyorum. Hem payı hem de paydayı çarpmam gerekiyor. 4 bölü 28 artı 7 kere 2 14 bölü 28. Artık ortak payda da yazabilirim. 28 ortak paydam 4 artı 14 18 bölü 28. Peki burada sadeleştirme var mı? Evet var. Her ikisini de 2'ye bölebilirim. 18'i 2'ye böldüm 9. 28'i 2'ye böldüm 14. Şimdi parantez yerine 9 bölü 14 yazacağım. Yeşille devam edelim.
9 bölü 14 çarpı 8 bölü 9. Evet, burada çarpma işlemi yapıyoruz ve çarpma işleminde çapraz sadeleştirme yapabilirim. 9'u 9'a böldüm. 1. 9'u 9'a böldüm. 1. 1 çarpı 8. 8. 14 çarpı 1. 14. 8 bölü 14. Bakıyorum şıklarda var mı? Yok. Tabii ki yok. Çünkü daha önceden bu 8 ile 14 arasında sadeleştirme yapmam gerekiyordu. Yapalım. 2'ye böldüm. 4. 2'ye böldüm. 7. 1 çarpı 4. 4. 7 çarpı 1. 7. İşte cevabı buldum. Cevabım 4 bölü 7. Doğru şıkkım Adana. 10. sorudayız. 3 tane sayıyı bizden çarpmamızı istiyor. Fakat birinci sayım tam sayılı bir kesir olduğu için bileşik kesire çevirmem gerekiyor. 1 kere 5 5, 2 daha 7, 7 bölü 5 oluyor. İkinci sayıyı yazıyorum 3 bölü 7. Üçüncü sayıyı da yani 9'u da 9 bölü 1 şeklinde yazabilirim. Çünkü paydasında görünmeyen 1 var. Tabii ki sadeleştirme var. Bu 7 ile bu 7 sadeleştiğinde yerlerinde 1 kalır. Peki başka var mı? Yok. 1 kere 3 3, 3 kere 9 27 bölü 5 kere 1 5, 5 kere 1 bir daha 5. İşte 27 bölü 7 doğru cevabım. Doğru şıkkım ise Balıkesir. İşte bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, fatamatikle kalın.